İşte bu be. Haydi oğlum. İşte bu. İşte bu abi. 6.5K. Selamlar arkadaşlar. Ben Gobi da Silva. Bugün yeni bir şey deneyeceğiz. Erken oyunu kaybedeceğiz. Yerden spatula alacağız ve 9 arınmış kasmaya çalışacağız. Yeni bir meta mı bilmiyorum. Hiç kimseden de izlemedim. Şimdi deneyeceğiz. Bakalım bana göre iş yapacak yani. Kafamdaki fikir iş yapacağını düşünüyorum. Yerden bir spatula alıp 9 arınmışla kazanabileceğimizi düşünüyorum. Haydi bakalım. Yapabileceğiz mi, yapamayacağız mı? Yaptığımızda başarılı olabileceğiz mi, olamayacağız mı? Sonuç ne olursa olsun. Ben bu videoyu paylaşacağım abi. Çok güzel. Arınmış için ilk gerekli şey Negatron pelerini. Tamam abi. %50'si tamam. <laughs> Bu arada arkadaşlar siz erken oyunu kazanmak istiyorsanız bak bu TFT set 5'te 3 tane önemli şey var.
Yerinde bir
Birincisi arkadaşlar mümkün olduğunca gold biriktirin. Bakın. Diğer setlere nazaran bak 3 tane çok önemli şey söyleyeceğim. Abi gold biriktir. Kitle kontrole karşı bir civa ya da kapan pençe bir şey yap. Ya da kitle kontrole karşı bir sınıf var. Türkçesini bilmiyorum. Şimdi ben bu üçünü almam lazım normalde. Ama alırsam biliyorum ki abi kazanacağım. Şöyle bir dövüşçü yapalım. 3 level'da kalacağım zaten. Gold biriktireceğim. Alırsam kazanacağım bildiğim için, kazanma ihtimalim olduğu için erken oyunu kaybedeceğim. Hafif yaralanmayla kaybetmek istiyorum. O yüzden almıyorum. Üçüncüsü de abi en önemli şey kitle kontrol. En önemlisi bir de abi sınıfa bakmayın. Şampiyon 2 level olsun abi. Sınıfa bakmayın. Yani öyle de başka bir şey kasıp late'de başka bir şey kasmanız gerekiyor. Ama sizin yapmanız gereken en önemli şey 2 level şampiyon yapmanız abi. Şimdi biz az dayak yemek adına şöyle bir şafak getiren açsam az dayak yer miyim acaba? Az dayak yerim herhalde ya. İtemleri de giymeyeceğim. Şöyle bir kaybedelim bakalım. Tamam. Ama fena kaybettik ha. Sonuncuyuz şu an. <laughs> Tamam. Şöyle yapalım abi. Haylaz açalım biz. Bir haylaz açalım. Fazla da hasar yemek istemiyorum çünkü. Yerden ne alalım? Aslında yerden direkt ebedi kılıç alabilirim. Şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. 9 arınmış. Arınmışımızı Draven yapacağız. 9. arınmışımızı spatula ile. Bir Negatron pelerin daha geldi. Şu Blitz kullanmanız lazım arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Unutulmuş. Ejder katili falan filan. Pardon ben şuna basacağım.
Bunu sevmiyorum ben ya. Şu ne? Ev yetenek malzeme ya abi can kaybettirme bana ya. Tamam ben şunu ver. Şimdi güzel bir tane arınmış geldi. Şöyle bir seviye atlayalım. Arkadaşlar. Haylaz açamıyor muyum lan ben? Aa, haylaz açıyorum sanmıştım. Tamam. İşte bir hop hop ah be. O Ziggs'i koysam atlıyor muydu? Açılıyor muydu? Açılıyordu tabi. Yanlış hesap. Umarım fazla dayak yemeyiz arkadaşlar. Ama bunda dayak yersek spatula kesin gibi duruyor ha. Az vurun abi. Az vurun, az vurun. Az vur abi. Hadi bir tane daha kes cannon. Ah be. Aga be sonuncuyuz ha. Çok zor bir durumdayım şu an. Buradan tekrar geri dönüşüm çok zor olacak. Şimdi şöyle bir haylaz mı açtım ben abi? Klet önde. Şöyle tamam. Hepsine şöyle birer item verelim. Buna bunu verdim. Buna da bunu verdim. Bir tek şuna vermeyeceğim. Şöyle bir gold kasalım. Şunları patlat. Var mı arınmış? Yok. Haydi bakalım. Haylaz. Haylazlar ne yapıyor abi? Ondan bahsedelim. Haylazlar öldükten sonra savaşa tekrar katılıyor kopyasıyla. Bu kopyaların üstünde item olmuyor ve bir seviye eksik başlıyor. Yani bir yıldız eksik başlıyor. Zaten hepsi bir yıldız olduğu için ben eşyasız başlayacağım. Ben çok bir kaybım olacak. Rakibim de haylaz kasmış. Kazanmayalım ama ya. Abi kazanma. Umarım kazanmayız. Varus taşıyacak bizi ya, belli oldu. Neden Varus taşıyor abi? Varus skill atıyor. Attığı hedefe düz vuruşları 40 ilave bir hasarı veriyor. Şu anda sonuncu değilim. Eyvah eyvah eyvah. Sondan birinciyim. Spatula var mı abi? Ah be. Aga be, spatula yok. Spatula yok. Kılıç ver bakayım bana. Bir arınmış daha geldi. Güzel bir seviye atlayalım. Daha var çünkü kazanabiliriz. Kolcu açabiliyor muyum? Yok. Lejyoner açabiliyor muyum? O da yok. Akıncı açamam. Abi süvari değil mi ya? Tamam. Süvari açayım. Yine 94 canlı bir adam geldi. Arınmış gidiyor ya. Oğlum sen ne işsin arınmış? Farfanox. Sal ya. Arınmış gidiyor adama bak. Keseriz ya. Kesiyor abi işte yani. Ne yapayım ben şimdi yani? Kaybetmeye çalış, kaybedemiyorsun. Kazanmaya çalıştım da kazanamıyorum ha. Yani çok iyi oyuncu olduğum için demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. <laughs> Bir şey deneyeceğiz, olmuyor aga. 3 tane unutulmuş yapabilir miyiz? Aa, yok. Akıncı yapabilirim. Gece getiren açıp akıncı yapabilirim. Şunu bir salla. Bu komp böyle devam etsin, bir kaybedelim. Burada aslında kaybetmeme gerek yok. Daha çünkü eşya seçimine var. Kim geldi? Kiduwa XLG. 3 unutulmuş. Bu öldü abi. 3 unutulmuş yapmış ama Kalista 2 level mi onun ya? Ya öldü tamam. Kalista 2 level ama bizim çocuklar kesti. Daha ölünce doğuyorlar ya. <laughs> Çok gıcıklar ya bence bu haylazlar. <laughs> Bayağı gıcıklar abi. 7 haylaz yaptığınız zaman onu da denesek mi acaba? Bir ara onu deneyelim abi ya. Team oldu 7 haylaz düşünsene. 7. haylaz kim yaparız abi? Yani nasıl yapılıyor haylaz biliyor musunuz? Saldırı hızı, shadow saldırı hızı ve şeyle yapılıyor. Kled'i seviye atlattım. O Warwick'i seviye atlatabiliyorum ha. Kalsın. Aklıma girmeyin oğlum. Kazanmak istemiyorum bak. 4. sıradayım. Onu ben ayarlayacağım abi şimdi. Bir hasar yiyeceğim. Şampiyonları geri çekeceğim falan. Ayarlayacağım. Çok saçma bir meta deniyoruz şu an var ya. Acayip saçma bir şey deniyoruz. Yani bence oyunun sağlığı için <laughs> böyle bir şey olmaması lazım abi. Hadi civayı kesinlikle yapacağız. Şuna bir civa yaptım. Yani 3 maçtır kazanıyoruz abi. İlk maçları da zaten bilerek kaybettim. Şu an benim kafadan 100 can. Hadi bir tanesini kaybettik desek 90 can falanım yani. 90, 94 can, 95 can falanım ama bence 100 canım bana soracak olursanız. Enteresan. Çünkü 2 level Vayne basabiliyorduk. Basmadık. Bu arada bu adam bizi yenebilir abi. Suikastçı çünkü. Suikastçı Varus'u tekledi. Tamam. Yenmesi iyi ya. Az kaç vursun bize? Ya direkt yüksek 8 vur sen bana. Babacım. 8'e vur baba. Tamam. Güzel güzel. Kaybettik buna, süper. Nocturne 2 level mı bunun? Yok. Saldırı hızını alayım bebeğim. Arınmış geldi. Şimdi arınmışa dönebiliriz. Ama Haylaz kompumu da bozmak istemiyorum. Bir tür daha bir dayak yiyeyim ben o zaman. Haylaz'ı bozsam gerçi kesin dayak yerim gibi duruyor. Çünkü süvarim de bozulacak. O zaman aynen. Bu böyle kalsın abi. Şimdi biz item olarak ne yapacağız? Onlara da bir bakalım. Şimdi civa yaptık bir tane. Bir civa daha yapayım mı? <laughs> Son fısıltı var. Dev katili, Titan Nazmi zaten yapmayız. Şöyle bir kana susamış yapabilirim Draven'a ama Negatron Pelerin'i spatula ile kullanıp arınmış yapacağız dedik. O zaman o olmuyor.
Aa, aynen. O olmaz abi ya. O olmaz. Yani bizim yapacağımız şey şu an item olarak bir ebedi kılıç civa yaptık. Kana susamış ya da civa. Yanına bir de Draven'a arınmış şey, aynen arınmış vereceğiz. Kana susamış yaparız Draven'a biz. Guinsoo yapabiliriz belki. Guinsoo çalışıyor. O adam da yener gibi bizi. Çünkü Varus'u güzel abi. Onun Varus'u 2 level mı? 1 level ama koruyucu meleği de var. Morello'su da var. Güzel. Tam istediğim şekilde bir hasar yedim abi. Süper oldu. Bu 68 ile 3 sonuncudan biriyim şu anda. Arınmış 4. Şimdi burayı kaybetmem lazım.
Odaklanmam lazım ama gülümsemeden duramıyorum.
Şöyle yaptım. Öbür elde seviye atlarım. Burayı kaybetmek için şöyle abuk subuk şeyler yapalım. Tamam mı? Aynen. Abuk subuk şeyler yapalım. Çok da dayak yemeyelim. Kesin kaybettik. Haydi bakayım ya. Abi sen neyse 5 aylası tamam dayağımızı yedik. Tertemiz bir dayak yedik arkadaşlar. <laughs> Tertemiz bir dayak yedik. Sonuncuyuz. Süper abi. Şuradan da artı bir gold daha aldım. Güzel. Şimdi yerden bana bir spatula. Oha. Hayvan gibi dayak yedim. Ya sen oğlum ya. Git oynama kardeşim bu oyunu ya. Sonuncu olamadım. Dur bakayım. Spatula'yı kim kapacak? Nerede? Aa! Spatula yok ya. Böyle bir şey olamaz ya. Spatula yok abi. Tamam ver şunu. La bu nasıl bir iş ya? Kafayı yiyeceğim. Ben boşuna mı dayak yiyorum ya? Allah baba. Şöyle bir arınmışa dönelim. 4 arınmış mıyız? Şunu da patlat ya. Şöyle bir kolcu mu açtım? Şimdi 4 arınmış. Şunu da bir patlat. Sen ne geziyorsun orada ya? Allah aşkına. Zümrüt müydü bu şey? Aynen. Aslında zümrüt de açılabilir ha. Şöyle bir ara bakayım.
Bana hedef göster.
Bir tık arayalım.
Odaklanmam lazım ama gülümsemeden duramıyorum.
Aa. Fena bir kayıp oldu bu arada. Şimdi itemlerden Civa Draven'ın dedik. Bir bombardıman topu varsa iki tane varus mu var yerde? Şöyle bir son fısıltı. Şunu kullanmayacağız dedik. Koruyucu melek. Varus'a bir dev katili bir son fısıltı versem. İş yapmaz değil mi? Ah, şu neymiş lan? Bunu yeni gördüm.
Bana hedef göster.
Şimdi güzelce bir dayağımızı yiyoruz abi. Şu an oyundan çok soğudum. Şöyle bir patlatalım. Aç bakayım.
Sonlarını
Şöyle bir tık aramamız lazım. Şu rel geldi. Vallahi rel geldi ha. Şu an 5 arınmışız. Bir tane Syndra bulabilirsem çok OP olacak. Syndra için bir tık arayalım.
Bana hedef göster.
Gökkuşağı sever misin?
Çünkü çok dayak yiyeceğiz. Tamam, Zümrüt de olur abi ama Zümrüt onunla işlemiyor.
Göster.
Eşi çıkaracağım onun için. Eşi çıkartmak istemiyorum. Syndra neredesin ya? Ah be. Tamam. Abi itemleri giymemiz lazım. Ne giyelim ne giymeyelim onu bilmiyorum. 5 dakika AFK'yim diyor. Adam birinci zaten. Şimdi 2 level Varus. Varus'u üçleyeceğiz abi. O zaman bir bombardıman verilir bence ya. Bak bir bombardıman verdim. Ebedi versem mi dedim ama ebedi vermeyeyim ya. Versem mi? AD'den yükseliyor ya. Ebedi'yi verdim abi. Draven'a vermem lazım normalde bunları ama. Oyunu kaybedeceğiz ya. Baksana. 38 yana düştüm bir şey yapayım derken. Böyle bir saçma bir şey olamaz ya. Yapamadık yani. Bir tane spatula çıkmadı yerden abi. Şansımıza. Ah, tamam comeback'imiz var abi. Sıkıntı yok. Şimdi artık başlarım kaybetmesine ya. Zaten sonuncuyuz. Artık kazanmaya oynayacağız. O yüzden şu dursun şurada. Civamı saklıyorum. Yerden bakayım ne çıkacak. Bir de dereceli maç abi. Denediğim şey dereceli yani. Tamam, bu item güzel oldu abi. Bir civa daha yapabiliriz aslında. Bir tane daha Negatron pelerini gelirse. Tamam, bana gold lazım şu anda. Süvari bir tık aradım. Fazla değil, bir tık. Okey. Şimdi şunu kullanmayacağımıza göre bir sükunet örtüsü yapsak mı acaba? Ya da donmuş yürek adaletin eli. Oo. Adaletin eli. Bunu Draven'a vermem mi ben? Veririm abi ama Draven'a arınmış yapabileceğiz mi? Aslında şuradan spatula verir mi ya? Spatula vermez büyük ihtimalle. İki varus bulsam level atlayacak bu arada ya. Yok, gelmiyor. Rel var. Rel çok güzel abi de. Şu an altı arınmışa çıkamadığım için çok sıkıntı yaşıyorum. Dur bakayım ne olacak. Tamam, ben kapatacağım abi. Şimdi çok fazla suikastçı kasan olduğu için kapatacağız şampiyonlarımızı. Nasıl kapatacağız? Şöyle. Hepsini şu bölgeyi elimle gösteriyorum. <laughs> Şöyle. Şu sol tarafa dizeceğiz. En arkaya da Varus'u koyacağız. Lux at artık ultiyi. Bir az da yak ya. Ya tamam, buraya da kaybettik. Of of. Ya bir spatula vermez misin be oyun be? Bir spatula ya. Boşuna mı kaybettik? Şu an bir spatula verir misin? Vermedin lanet. Şimdi kılıç istemiyorum. Negatron pelerini alabilirim belki. Çünkü Negatron pelerini ile gargoyle taş sırf yapsam ama dur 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 dur. Dur dur dur. Ver baba, bunu ver. Arınmış. Şimdi şöyle bir dizelim.
Hazırlan.
Sen bir çekil. Tamamdır. Olay budur abi. Bir tane Syndra bulmak için arıyorum ama bulamıyorum abi. Kafayı yiyeceğim ya. Tamam, bir Varus daha ver abi.
Odaklanmam lazım ama gülümsemeden duramıyorum.
Tamam. Güzel güzel. Şimdi ben 3 level Varus olduğu için düşünmeden adaletin eli veriyorum. Beni buradan bir tek bu Varus kurtarıyor. Civa vermedim. Civa versem belki daha da iyi olabilirdi ama civa vermedim. Çünkü vurmam lazım abi. Vurmam lazım. Bu arada o Diana Rabadon'la bir level ama çok bir soplatacak şimdi benim şampiyonları. Oo Varus ne yapıyorsun? Varus yavaş vur dostum. Varus sakin ol dostum. <laughs> Süper. Tamam tamam. Tamam, gaza gelmeyelim abi. Comeback yapalım. Biz buradan saçma bir meta denedik. Bir daha dener miyiz bilmiyorum. Deneriz aslında da aşırı şanssızlık abi. Buradan comeback'imiz de olabilir ya. Şimdi bir tık her seferinde bir el arayacağım abi. Alayım mı acaba diye düşünüyorum. Almayayım ya. Neden? Çünkü Syndra'yı bulursam ya da Vel'Koz bulursam şuradan. Yani Syndra bulma ihtimalim daha yüksek diyorum ama Vel'Koz bulsam daha iyi tabii ki. Syndra'yı bulamazsam şu civayı şuna vereyim. Çıkartacağım zaten. Bulursam çok OP olacak ya. Şunu da patla verdim. Gargoyle Tyson. Onu boş ver. Şuradan bir spatula alacağız. Şimdi şu Kwai en büyük rakibimi altı unutulmuş. Aha. Adam AFK ya. Dereceli maçta AFK mı olur ya? Sınarım. 5 haylaz. Tamam, bunu yeneriz zaten ya. AFK'ymış yani, adam itemleri giymemiş. Giyse de yenerdik herhalde diye tahmin ediyorum ama bilmiyorum. Şimdi yalan olmasın. Varus. Sen ne yapıyorsun lan? Psikopat.
Bana tek atış.
Sen ne yapıyorsun? Oho. Az önce attığı <laughs> E'yi gördünüz mü? Hepsini bir 500-600 hasar vurdu ya. Oğlum efsane var oldu ha itemlerle. Ya Vito bak spatula ver artık şu yere. Ya Vito yeter be. Yapacağın oyuna ya, ver şu AP'yi. Senin gibi oyuna da. Ya böyle bir şey olabilir mi? Spatula çıkmıyor yerden. Nerede bu spatula abi? Hemen bir tane koyuyorsun ya. Yazıklar olsun ya. Tamam tamam, buradan comeback'imiz. Sakinim abi. Keskin gagadan bir spatula atacaksın bana ya. 9 arınmış gidiyoruz yani. Olmazsa ne yaparız diye düşünüyorum ama yok ya. Hiçbir şekilde olmaz o. O dediğim olmaz. Yani dedim ki 6 arınmış 4 kolcu mu gitsem acaba dedim ama neden olmaz diyorsun. 2, 4. Bir tane daha koysan. 6 arınmış 4 kolcu gideyim ben bari. Ne yapayım Vito, sen bana bir şans bırakmadın ki baba. Olmazsa iyon kıvılcımı açarız. Hani şu eğer keskin gagadan da spatula gelmezse 6 arınmış 4 kolcu gideyim. Çünkü kolcular da çok güçlü ve o Varus kolcu olduğu zaman var ya, eyvah eyvah yani, eyvah eyvah. Psikopata dönüşecek o Varus. Bu adam kaç maçtır kazanıyor? Göremiyoruz değil mi? Yanıyor ama.
Hadi bakalım. Yanık Ahmet. Seni bir yakayım da gör. O Victor ne öyle arkada? O Victor ne? Velkoz ulti atmadan hadi oğlum. Helal lan eş. Eş adamsın lan. İşte bu be. Hadi oğlum. İşte bu. İşte bu abi. 6.5K.
Çekeceğin acı
Haydi be. Yanık Ahmet. Güle güle. Sonunda geldin. Sen neredesin ya? Allah Allah. Şimdi 6 arınmış için seviye atlamam gerekiyor. Tık tık yaptım. Bir tık daha yapacağım. Şunu patlatıp dayak yemek istemiyorum abi. Koydum. Dayak yemek istemem. Tamam, bu şekilde dursun. Wow. Şimdi iki tane daha kolcu koyduğum zaman spatula vermediği için söylüyorum oyun. Spatula verse amenna yani bir şey demeyeceğim de. Lanet olası oyun spatula vermiyor. İki kolcu daha koyduğum zaman o Varus ne yapacak sen biliyor musun? Sen biliyor musun bunu? Sen biliyor musun? Allah Allah, zırh mırh hiçbir şey dinlemiyor adam ya. Hiçbir şey dinlemiyor abi. Hadi güle güle 4K. 5.6 da buradan 5 5.6K. Şimdi keskin gaga. Haydi bakalım ne veriyorsun? Spatula vermen lazım bize. Seviye atlamayacağım. Artık aramayacağım. Seviye atlayacağız. Çünkü inanılmaz aradık yani biz şey bulmak için. Syndra ya da Velkoz bulmak için. Bir tek gold biriktirmem lazım 9'a çıkmak için abi. Zaten kazanıyoruz. Şimdi buradan bir spatula düşerse 9 arınmışa dönüp kaybedersem söverim ha. <laughs> Kaybetmeyiz herhalde ya. Ha, boş düşüyor bak. Verme lan item. Verme aman diyeyim ha. Aman diyeyim ha. Allah Allah. İki tane item verdi.
Sana hediyem olsun.
Şöyle bir kana susamış yapsak aslında yok. Şu eş bir level değil mi? O eşteki civayı alırım ben. Bir tane bir arasam mı acaba diye dedim de. Seviye atlayalım abi. Syndra'ya değil de Velkoz'a vermek istiyorum bu Rabadon'u ya. Bir Rabadon aslında kana susamışı kime versem? Kana susamış yapmak mantıklı değil. Bakın buradan bir iyon kıvılcım yapmak çok mantıklı. Şöyle tamam mı? Buradan da eksi silah kılıç, koruyucu melek yapabiliriz ya da. İyon kıvılcımı çok iş yapacak şimdi. Varus'un ultisini büyü nüfuzu açacak. Şu Diana'dan çok korkuyorum bu arada. Diana'dan çok korkuyorum abi. Diana'dan korkuyorum ya. Abi işte Varus'a civa vermediğimiz için. Civa lazım, civa. Ama itemleri giydirdik adama, yapacak da bir şey yok. Ya spatula vermedin ya. Yazıklar olsun sana ya.
Şöyle bir seviye atlayalım.
Çaresiz olan savaşır, sağlam olan yaşar.
Bir ara bakayım.
Kimse yayımdan kaçamaz.
Aphelios'u koyduk mu abi? Şimdi Aphelios hem AD hem AP'den yükseliyor. O yüzden bir eksik silah kılıç verdim. Kaybetmemek adına veriyorum bunlar artık. Yani 13 canım var normalde. Tavsiyem vermeyin abi.
Karanlık çökerken ay yükseliyor.
Yeniliyoruz. Lux 2 yaptık. <clears throat> Heh. Tamam. Tamam abi. Şimdi Aphelios gider ayak 2 oldu mu orada? Oldu. Şimdi şunu şuna versem donmuş yürek oluyor. Ver baba o zaman. Oradan eşi alacağım ben zaten. Aphelios haydi oğlum. Tamam 6 almış 4 kolcu yani bana başka seçenek bırakmıyor Vito. Ben ne yapayım abi? Başka seçenek bırakmadı ki. Oğlum o neydi lan? Of. Sen ne yapıyorsun? Kanka sen ne yapıyorsun 12K?
Çekeceğin acı sana hediye.
Çok güzel bir şampiyonsun ya. Bayıldım sana ya. Bayıldım. Canım benim. Şimdi Leona 3 olur mu abi? Ben böyle alıyorum alıyorum ama Leona 2 bunları bir patlat abi.
Cenk etmeye hazırlan.
Leona 3 olmaz. Şimdi Aatrox 3 olur mu? Zor. Şimdi şuradan aramamam lazım ama Rally 2 yapmaya çalışıyorum. Eşi 2 basmayacağız dedik. Neden basmayacağız? O civayı eşe vermeyeceğim.
Kimse yayımdan kaçamaz.
Civayı buraya vereceğiz. Bunu buraya vereceğiz abi. Bir eş daha bulur muyum dedim. 6 cana bunu alır mıyım acaba? Kaybedersem bunu alacağım. Alıp satarım. Bakalım. Bir tek şundan korkmuyor değilim ama civası var gerçi Aphelios'umun. Haydi Aphelios. Aphelios devam ki. Of. Varus sen ne yapıyorsun ya? Abi aslında direkt 6 arınmış 4 kolcu yapılabilir biliyor musunuz? Ha adam eledik lan. Adam eledik lan. Comeback geliyor ya, comeback. İnanılmaz bir comeback. Hadi bakalım. Spatula mı patula istemiyorum artık senden. Lanet olsun sana. Bana yerden shadow şey alayım mı lan, ne olduğunu bilmiyorum. Guinsoo. Ölümün kılıcı, ölümün kılıcı. Ölümün kılıcı. Anasını gitti. Guinsoo mu alayım? Guinsoo mu lan? Bombardıman mı? Guinsoo, Guinsoo. Tamam, Guinsoo'yu ver. Bu Guinsoo'yu Aphelios'a vereceğim. Acaba ölümün Shadow ne vardı orada Shadow? Shadow adaletin eli ne yapıyor abi? %40, %40 bu ilave Ha tamam, hatırladım ne olduğunu. Arada kayboluyor, arada geliyor. O güzel bir şey aslında ama Guinsoo da iş yapacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi şöyle eşi 2 yapalım. Süper. Reli 2 yapalım.
Zamanın
Süper abi, tamam. Şimdi 9'a kadar gitmez bu oyun büyük ihtimalle ama.
Şöyle mi yapsam dedim. Çünkü eş vuracak abi. Eş vuracak. Şimdi suikastçılar atlayacak. Aynen tamam. Süper abi bak. Velkozsuz bir arınmış yapıyorum. Ama dövüyorum yani. Süper oldu. Haydi bakalım. Şu Lux'ı bir tık yana mı koysaydım acaba? Çünkü en uzaktaki takım arkadaşına doğru fırlatıyor. Hasar yolundaki her bir takım arkadaşına. Ayrıca Lux sonraki saldırısı 961 hasar veriyor. Yani bir tık farklı bir yere koyabilirdik gerçi ama iyi. Tamam. Ashe de çok iş yapıyor. Haydi oğlum güle güle 5K süper. Süper.
Sana
İşte bu. Şunu patlat abi. Syndra 2 level değil mi benim? Bak. Ah, 1 level'mış ya. Boşuna patlattık ya. Neyse. Tamam bir şey olmaz şimdi. Hiçbir sıkıntı yok. Devam abi. Böyle devam. Comeback nedir? Nasıl yapılır? Haydi bakalım. Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz psikopatlar? Kim ne vuruyor abi? Şöyle görmek istiyorum ya. <laughs> Allah Allah. Aphelios da vuruyor ha. Çok iyi çok. Arkadaşlar videonun başında söylediğim şeyi sakın yapmayın ama oradan nasıl geri döndüğümüzü de kesinlikle izleyin ya. Oradan nasıl geri dönüyoruz onu bir izleyin. Oo, şunu aa, Vel'Koz. İstemez. İstemez canım mı desem Syndra yerine Vel'Koz mu koysam acaba? Sanki daha çok iş yapar gibi geldi ya. 4 kolcu yaptığımda %180 saldırı hızı olacak ya. Şunda bombardıman, bunda Guinsoo var abi. Bu adamlar nasıl bir saldırı hızına ulaşacak siz biliyor musunuz? Bu adam nasıl bir can yeniledi lan bunlar ama fark etmez abi. Bize fark etmez yani, biz psikopat komp yaptık, anladın mı kardeşim? Psikopat komp. Yani psikopat komp bu. 9.5K tertemiz. Ay yanlışlıkla aradım lan. Ağzıma tüküreyim neyse. Hadi ya kaybetmeyelim. Oyun bitmesin de şu gold kasalım, şey yapacağız çünkü. Aha geldi vallahi kolcu geldi.
bizde biter.
İstediğimiz kolcu geldi. Bu çok güzel bir kolcu arkadaşlar. 2,5 saniyede kendi etrafında bir alan oluşturuyor kuzu. Alandaki takım arkadaşları 100 canın altına düşmesi veya katledilmesi mümkün değil. Şefkati etkinken kurt hasar görmez hale geliyor. Aynı zamanda mesela ben bunu koydum ya. Bu kurtu böyle istediğim gibi şey yapabiliyorum. Öyle de bir özelliği var. Çok güzel bir kolcu. Aslına bakarsanız hayatta tutuyor bizi. Çok güzel oluyor. Bunun manası, mana aynen. Şimdi The Expert Lee Sin Victory 3 level yaptığı iki tane şeyi var bunun bu arada.
İki tane karayeli var. İkisini de etkin kullanamadı. O Vel'Koz ulti attı sonunda. Adamsın lan Vel'Koz. Sen de iyisin. Hadi bakalım. Devam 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 devam. Tükürün oğlum. Tükürün çocuklar. Haydi çocuklar. Haydi oğlum. Bak kolculara bakarım. Aphelios. Öl lan. Victor. Abi Victor. Ne kal... Aa! O nasıl bir kalkan ya? Bir can. Bir candan bir comeback atalım. O Victor neymişsin sen ya? Bir candan bir comeback atalım abi o zaman. Acaba diyorum şunu mu koysam eş yerine? Neden? Şimdi bunu koydum. 2,5 saniye kendi etrafında bir alan oluşturuyor. Alandaki kuzu. Alandaki takım arkadaşlarının 100 canın altına düşmesi mümkün değil diyor abi adam. Mümkün değil diyor. Dursun bakalım. Ben az önce ne sattım? Heh, tamam işte ne sattım lan ben az önce? Bir tane eş verdi, onu satacaktım. Ne sattığımı bilmiyorum. Neyse tamam. Şimdi ebedi ne yapıyor? Kurt kuzudan ayrılır ve savaş alanı herhangi bir konuma ya kurt takım boyutunu etkilemez ve kuzunun tüm nitelik ilavelerini kazanır. Hadi ah be, Kindred ulti atamadan öldü ya. Hadi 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 oğlum. Hadi oğlum, kayıp gibi duruyor. Aga be. Aga be. Ah. Üzücü. Dördüncü olduk. Ama arkadaşlar bakın. Sakın ama sakın denemeyin. Ben bir daha deneyeceğim ama siz denemeyin. 9 arınmış çok güçlü olacağını düşündüğüm için deniyorum ama 6 arınmış 4 kolcu taşıyıcı Aphelios'la Varus kesinlikle tavsiye ederim. Aphelios da çok pis taşıyor. Kesinlikle tavsiye ederim yani gördüğünüz gibi. 4 kolcu yapabilseydik eğer oyun GG'ydi. Yapamadık. Çünkü başta abuk subuk şeyler yaptık. Bir de yani 30-40 canım çöpe gitti benim. Çok büyük bir handikapla başladım. Yine de izleyelim bakalım bu videoyu, umarım beğenmişsinizdir. Dördüncü olduk ama aşırı keyifli bir oyundu. TFT set 5 içeriklerimiz devam edecek. Videolarımızı izleyenlerimizin çoğunluğu abone değil. %92'si abone değil. Sizlerden tek bir ricam var arkadaşlar. Bana destek olmak için lütfen abone olun. Abone olun ki daha çok içerik üretelim. Biz de bir yandan profesyonelleşme yolunda emin adımlarla ilerleyelim. Sizlerin desteklerine ihtiyacımız var. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.